Sevgili dostlar merhaba, bir yayında yine birlikteyiz. Amerika Birleşik Devletleri'nde bugüne kadar çok sayıda başkan seçildi ama hiçbiri Trump gibi olmadı. Trump daha koltuğa oturmadan bütün Amerika'yı, hatta ve hatta bütün dünyayı etkilemeye, değiştirmeye başladı. Uzmanlar diyor ki bu adam bir de başkanlık koltuğuna oturursa o zaman halimiz ne olur? Hatırlayacaksınız, geçtiğimiz yıl yapmış olduğum bir programda eyvah Trump geliyor diye başlık koymuştum. Herhalde bu programa da yakışan eyvah Trump geliyor, kaçın şeklinde olsa gerek. Çünkü ekonomiden siyasete, eğitimden sağlığa kadar Amerika şu anda müthiş bir yeniden yapılanma beklentisi içerisinde, telaşı içerisinde. Kaos bekleyen de var, çok güzel günler gelecek diyen de. Trump'ın yaptığı açıklamalar nedeniyle Kanada'da bir bakan istifa etmek zorunda kaldı. Kabinenin üçte biri değiştirildi. Neden? Çünkü Trump Kanada'ya ve Meksika'ya ilave gümrük vergileri koymaya hazırlanıyor. Ve Kanada Başbakanını Amerika'nın valisi olarak adlandırdı. Kanada'nın Amerika'nın yeni eyaleti olabileceğini söyledi. Trump'ın açıklamaları Ukrayna savaşını da yakından etkiliyor. Suriye'yi de, dünyanın değişik bölgelerini de. Trump'ın seçilmesinden sonra Amerika'ya kaçak ve yasal yollardan gelen göçmenler iltica ve vatandaşlık işlemlerini Trump gelmeden tamamlamaya çalışıyorlar. Green Card'ı olanlar bile Trump'tan önce Amerika vatandaşı olmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Çünkü Trump bir çılgın ve ne yapacağını kestirmek kolay değil. Bugüne kadar yapılmayan pek çok şeyi yaptı. Bundan sonra da yapması endişesi var. Bu nedenledir ki Amerika'ya girmek isteyenler, vatandaş olmak isteyenler, vatandaşlık işlemleri yolda olanlar Trump'tan önce kapağı Amerika'ya atmaya, Amerikan vatandaşlığını tam olarak almaya çalışıyorlar. Trump'ın tedirgin ettiği bir diğer sektör ise üniversiteler ve genel olarak eğitim. Giderek artan sayıda Amerikan Koleji ve Üniversitesi başkan seçilen Donald Trump'ın ilk yönetiminde yaptığı gibi seyahat yasakları getirebileceği endişesiyle uluslararası öğrencilerine göreve Trump başlamadan önce kampüste olmalarını, Amerika'ya geri dönmelerini istiyor, bu yönde çağrılarda bulunuyor. Çünkü pek çok uluslararası öğrenci şu anda Noel tatilinde veya Noel tatiliyle birleştirdikleri Uzun tatilde yurt dışında ülkelerinde. Trump'ın planları belirsizliğini koruyor. Ancak buna rağmen bir düzineden fazla üniversite ve kolej yabancı öğrencilerinden yirmi Ocak'tan önce Amerika'ya geri dönmelerini istedi. Bazı okullarda bahar dönemi Trump göreve başlamadan önce başlıyor. Bu okullarda sorun yok. Ancak Amerika Birleşik Devletleri'nde kalma hakkı akademik vizeye bağlı olan herkes için risklerin azaltılması ve başkanlık yemin töreninin yapılacağı gün olan yirmi Ocak'tan önce kampüse geri dönmenin en iyisi olduğu herkes tarafından salık veriliyor. Üniversiteler öğrencilerine yolda ve işlemlerde yaşanabilecek gecikmeler nedeniyle işlerini son dakikaya bırakmamalarını, mümkünse yirmi Ocak, on dokuz Ocak bunlardan çok daha önce işlemlerini tamamlayıp ülkeye giriş yapmalarını istiyorlar. Bu çağrıda bulunan üniversiteler arasında Harvard ve Brown Üniversitesi gibi Ivy League üniversiteleri var. Northeastern Üniversitesi ve Massachusetts Teknoloji Enstitüsü gibi, yani M I T gibi Boston okulları var. Johns Hopkins Üniversitesi'nden Güney Kaliforniya Üniversitesi'ne kadar ülke genelindeki diğer pek çok önemli üniversitede bu çağrıda bulundu. Cornell Üniversitesi öğrencilerine Trump'ın daha önce hedef aldığı on üç ülkeyi kapsayan bir seyahat yasağının göreve başladıktan kısa bir süre sonra yürürlüğe girmesinin muhtemel olduğunu söyledi. Ve özellikle Çin ve Hindistan başta olmak üzere listeye yeni ülkelerin eklenebileceğini söyledi Cornell Üniversitesi açıklaması. Ve üniversite diyor ki bu ülkelerdeki öğrencilerimiz lütfen hızlı davranın. Sadece öğrenciler değil, öğretim görevlileri. Amerikan Üniversitesi'nde hoca olabilirsiniz. Bu ülkeye girme hakkı size otomatik olarak vermez. Eğer vatandaşlığınız yoksa, green card'ınız yoksa mutlak surette bu süreçlerden geçmeniz gerekiyor. Ve elbette üniversite personeli yirmi bir Ocak'ta başlayacak yarı yıldan önce kampüse dönsünler diyor Cornell Üniversitesi yönetimi. Diğer üniversiteler yasağın muhtemel olduğu yönünde bir ifade kullanmadılar. Yani Trump yasak getirecek gibi bir ifade kullanmadılar. Bunun yerine öğrencilerinden sadece planlarını öne çekmeleri tavsiyesinde, isteğinde bulundular. Okullar bu endişelerinde haksız mı? Hayır, haksız sayılmazlar. Çünkü Donald Trump ilk başkanlığı döneminde başkan seçilir seçilmez Irak, Suriye, İran, Sudan, Libya, Somali ve Yemen gibi yedi Müslüman ülke vatandaşlarının Amerika'ya seyahat etmesini yasaklayan bir yürütme emri yayınlamıştı. Bu ülkelerden gelen yolcular Amerikan üniversitelerinde okuyor olsalar dahi veya çalışıyor olsalar dahi Amerika uçaklarına binmeleri bunların yasaklanmıştı.
Uçağa binmişlerse indikleri yerde A B D havaalanlarında bu kişiler gözaltına alındılar. Bunlar arasında öğrenciler, personel, öğretim üyeleri, iş insanları, turistler, çocuklarını, yakınlarını görmeye gelen insanlar, hem de vizesi olan, yasal giriş izni olan insanlar vardı. Trump daha sonra bazı ülkeleri bu listeden çıkardı ancak yerlerine yenilerini ekledi ve Trump'ın başkanlığı sırasında yasaklanan ülkeler listesi on beş kadar ülkeyi buldu. Amerika Birleşik Devletleri Dışişleri Bakanlığı'na göre yasak nedeniyle kırk binden fazla kişinin vizesi reddedildi, kişiye vize verilmedi. Muhtemelen bundan çok daha fazla insan vize başvurusunda dahi bulunamadı. iki bin bir yılında Joe Biden, Demokrat başkan, başkan seçildikten sonra tüm bu yasakları kaldırmıştı. Şimdi Trump yeniden seçildi. yirmi Ocak'ta koltuğa oturuyor. Trump iki nokta sıfır dönemi başlıyor. Amerika Birleşik Devletleri üniversitelerine, kolejlerine bu yıl yani iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört döneminde bir virgül bir milyondan fazla uluslararası öğrenci kayıt oldu. Bu öğrencilerin yarıdan fazlasını Hindistanlılar ve Çinliler oluşturuyor. Öğrencilerin kırk üç bin sekiz yüz kadarı Trump'ın ilk döneminde vize yasağı getirilmiş ülkelerden gelen öğrenciler. Ancak Trump'ın ikinci dönemi öğrencileri birincisinden daha çok korkutuyor. Özellikle Araplar, Müslümanlar ve Çinliler. Öğrenciler ailelerini ziyarete gitmeyi bırakın, üniversitelerinin gönderdiği projelere bile katılmaktan çekiniyorlar, korkuyorlar. Çünkü bu süreçte bir başkanlık emri çıkar ise ülke dışına çıkıp geri dönmemek gibi bir risk var. Trump'ın geçiş ekibi bu hafta konuyla ilgili sorulara yanıt vermedi. Ancak Trump yakın geçmişte seçim kampanyası döneminde ve seçildikten sonra seyahat yasağını yeniden canlandıracağını ve genişleteceğini açıklamıştı. Trump, A B D vatandaşı olmayanlar için tehlikeli deliler, nefret dolu kişiler, bağnazlar ve manyaklar ifadelerini kullanmış ve bunları, bu kişileri engellemek amacıyla yeni bir ideolojik tarama sözü vermişti. Trump, Ekim iki bin yirmi üçte geçtiğimiz yıl Iowa'da düzenlenen bir kampanya etkinliğinde ise Gazze'den, Suriye'den, Somali'den, Yemen'den, Libya'dan veya güvenliğimizi tehdit eden başka herhangi bir yerden kimseyi buraya getirmeyeceğiz demişti. Trump bir İslamofobik, çevresindekiler de tam bir İslam karşıtı, Gazze'den, Filistin'den hiç haz etmedikleri çok açık bir gerçek. Bu nedenle yasağın ilk hedeflerinin bu bölgeler olması ihtimali var.
Trump'ın başkanlığında Amerikan üniversitelerini bekleyen bir diğer zorluk ise siyasi ve ekonomik baskılar olacak. Geçtiğimiz yıl İsrail'i protesto ve Gazze'ye destek gösterilerinde Trump ve taraftarları üniversiteleri bu tür protestolara aşırı hoşgörü, müsamaha göstermekle suçlamıştı. Trump kampüs protestolarına yanıt olarak kolejlerimizdeki ve üniversitelerimizdeki radikal Amerikan karşıtı ve antisemitik Yahudi düşmanı yabancıların öğrenci vizelerini iptal edeceğim, yemin ederim diye konuşmuştu şu an başkan seçilmiş olan Trump. İsrail karşıtı protesto yapılan Harvard, M I T ve Yale gibi üniversitelerin rektörleri cumhuriyetçi siyasilerin istifa baskısı altında kaldı ve bir kısmı istifaya zorlandı. Trump başkanlığında bu tür baskıların daha da artması bekleniyor. Çünkü bunun işaretlerini kendisi ve ekibi veriyor. Trump kendisi gibi düşünmeyen üniversitelere mali baskı uygulama işaretleri de veriyor. Sadece İsrail-Filistin meselesi değil, genel olarak, dünya görüşü olarak Trump'ın başkanlığında Amerika'nın en iyi üniversitelerinde bile protesto yapmak çok daha zorlaşacak. Eğitimin Trump'la terbiyesi bununla da kalmayacak. Donald Trump seçim kampanyası boyunca ülkenin Milli Eğitim Bakanlığı diyelim, Eğitim Bakanlığı'na yönelik küçümseyici ifadeler kullandı ve bakanlığa radikallerin, fanatiklerin ve Marksistlerin hakim olduğunu, bunların bakanlık içine sızdığını öne sürdü. Trump, Eğitim Bakanlığı'nın yönetmesi için eski bir güreş yöneticisi olan, antrenörü olan Linda McMahon'ı aday gösterdi. Trump'ın nihai amacı, asıl amacı ise Eğitim Bakanlığı'nı tamamen dağıtmak, kaldırmak. Trump'ın bunu yapabilmesi tek başına kolay değil ama kongre desteği bulabilirse Eğitim Bakanlığı'nı tamamen kaldırmayı ve eğitim işlerini okullara ve eyaletlere bırakmayı düşünüyor Donald Trump. Amerika'da Eğitim Bakanlığı'nın ciddi bir rolü var. Nasıl bir rolü var? Mesela mali bir rolü var, finansal bir rolü var. Her yıl kolejlere ve okullara milyarlarca dolarlık federal para dağıtıyor bakanlık. Eğitim Bakanlığı ayrıca engellilerden düşük gelirli ve evsiz çocuklara kadar, homeless'lara kadar öğrencilere yönelik çeşitli hizmetlerin desteklenmesini ve düzenlenmesini sağlıyor. Trump'a göre Amerika'da devlet solcu bir ajandayı takip ediyor, komünist bir ajandayı takip ediyor. Transseksüel eğitim veriliyor okullarda. Irklar, cinsellik ve siyaset hakkında tamamen sol ve çılgınca bir program izleniyor Trump'a göre.
Bundan dolayıdır ki Donald Trump kendince doğru bulduğu geleneksel eğitimi destekleyeceğini, tersi müfredat izleyenlerin federal desteğini keseceğini açıkladı. Aslında federal fonlama Amerika'da kamu okulu bütçelerinin nispeten küçük bir bölümünü oluşturuyor gibi görünüyor. Yaklaşık yüzde on dört. Ancak okullara federal mali destek yine de çok önemli. yüzde on dört de az bir oran değil. Ayrıca federal hükümet öğrencileri ve eğitimin farklı yönlerini de fonluyor, destekliyor. Yani desteği yüzde on dörtlerde kalmıyor, çok yukarılara çıkıyor. Bunlarla oynamak eğitimi çok etkileyecek, okulları çok etkileyecek. İşte sizin okulunuzda eşcinsellik teşvik ediliyor diye fonlar kesilir ise, oranın öğrencisi ve hocaları, personeli bu fonlardan yararlanamaz ise Amerika'nın çehresi çok değişebilir. Eğitim Bakanlığı kırk milyondan fazla borçlu öğrenci için yaklaşık bir buçuk trilyon dolarlık öğrenci kredisi borcunu da yönetiyor. Hani bizdeki harç ve krediler gibi. Ayrıca belirli bir gelir eşiğinin altındaki öğrencilere yardım sağlayan Pell Grant'ı da bakanlık denetliyor. Ve üniversitelerin mali yardım tahsis etmek için kullandığı federal öğrenci yardımı için ücretsiz başvuruyu, yani FAFSA diyebileceğimiz, yine bakanlık yönetiyor. Bakanlık eğitimle ilgili kurumları ya yönetiyor, ya denetliyor, ya akredite veriyor. Çok kuvvetli. Biden gitmeden önce öğrencilerin milyarlarca dolarlık borcunu silmişti. Trump buna karşı çıkmıştı. Trump dezavantajlı gruplara, desteklere soğuk bakıyor. Öğrenci borç aflarına da soğuk bakıyor. Trump diyor ki bırakın diyor, yaşayan yaşasın, ölen ölsün. Ölen zaten bu ekonomiye destek vermeyecek zayıflardır. Trump'ın felsefesi biraz böyle. Bakanlığın en güçlü araçlarından biri de kolejlerin ve üniversitelerin akreditasyonları. Eğitim Bakanlığı kolejleri ve üniversiteleri doğrudan akredite etmiyor. Ancak federal olarak tanınan tüm akreditasyon kuruluşlarını inceleyerek sistemi genel olarak denetliyor. Yüksek öğretim kurumları öğrenci mali yardımı için federal paraya erişim sağlamak için akreditasyona muhtaç. Yani devletin tanımadığı bir üniversite hala faaliyetlerini sürdürebilse de pek çok destekten yararlanamaz. Trump radikal sol akreditörleri kovacağını ve Amerikan geleneğini savunmak ve Marksist çeşitlilik, kültürel çoğulculuk gibi saçma sapan şeylere inanan yöneticileri göndermek için elinden geleni yapacağını açıklamıştı.
Özetleyecek olur isek Amerika'ya başkan seçildi ve bu yeni başkan eski başkanlardan çok farklı işler yapacak gibi görünüyor. Amerika'da ilkokuldan üniversiteye kadar bütün eğitim kurumları neyle karşılaşacaklarını bilemiyorlar. Fakat çok büyük bir endişe olduğu çok açık. Trump Amerika içinde büyük bir savaşa başlıyor. Bakalım bu savaşı kim kazanacak? Şimdilik bu kadar. Trump'ı izlemeye devam edeceğiz. Siz de bizi izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.